Evet, herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir inşallah. Bugün sizlere İhlas'ın bu ilk çıkartmış olduğu T R altı yüz kırk bir, bir de bunun bir modeli daha var, yüz on dört A modeli. İkisi aynı işleve sahip. Sadece onun şu tuş kısmı, yani açma kapama kısmı siyah. Bunun yıkama kurulumunu göstereceğim. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenip, hatta bu hype puanı var. Hype puanı ile beni desteklerseniz ücretli ya da ücretsiz bir şekilde çok memnun olurum. Bu benim keşfete çıkmamı sağlıyor. O halde lafı çok fazla uzatmadan tanıtıma geçiyorum. Şu anda makinemiz boş. Üstteki hazne kirli su haznesi, alttaki hazne temiz su haznesi. Hatta bir önceki videoda farklı bir teker grubu vardı. Bu teker grubunu yıkamada kullanıyorsunuz. İşlem çok basit. Mandalımızı açıyoruz. Gövdeyi hazneden ayırıyoruz. Şu alttaki kısmın kapağını açıp üzerine temiz suyumuzu ekliyoruz. Bu yaklaşık sekiz litre su almaktadır. Çok fazla sıcak su koymamaya özen gösteriyorum. Çünkü bu makineye zarar verebilir. Ilık su koyabilirim. Suyumu dolduruyorum. Şu anda suyumu doldurdum. Yani çok fazla büyük bir alan yıkamayacağım için tam doldurmuyorum. Evet. Siz bunun tamamını doldurduğumu farz edin ve haznemizi oturtturabiliriz. Şimdi kendi şampuanında, bu kendi kutusundan çıkan bir şampuan. Kendi şampuandaki yazan talimatta beş litreye bir çay bardağı şampuan ekleyeceğiz. Bu sekiz litre. Ben buna bir buçuk bardak koyacağım ama ben tamamını doldurmadığım için yine bir bardak şampuan ekliyorum. Ve bu arada kendi şampuanı çok güzel kokuyor. Böyle yumoş tarzında bir kokusu var. Yeni çıkanların kokusu ne yazık ki hiç yok. Yani böyle yıkadığınızda bir temizlik hissi vermiyor size. Ama bu şampuanda bir temizlik hissini alıyorsunuz. Farz edelim ki sizin bu şampuanı doğal olarak kullandıysanız bu ürünü bitmiştir. Bunda da yeni çıkan şampuanlarda da servisten temin ettiğinizde üç kapak koymanız yeterli olacaktır.
Suyumuzu doldurduk, şampuanımızı ekledik. Kapağımızı kapatıyoruz. Bakın şurada açık kapalı konum var. Bunu kapalı konuma getiriyorum. Yani bunu kapatıp kapatmamam çok da önemli bir durum değil. Yine haznemiz çok şık bir görünüme sahip. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Yeni çıkan hazneler çok küçük yapıya sahip olduğu için yıkamada birazcık uğraştırıyor. Yani şu şekilde örnek veriyorum. Ben bunu bir sefer koydum. Ben bunu hatta iki sefer su koyduğumda ben bunu bir sefer su dökmeden yıkama işlemini yapabilirim. Yeni çıkan hazneler çok küçük olduğu için sürekli suyu doldur boşalt olayı oluyor. Bu modelde böyle bir durum söz konusu değil. İhlas yetkililerine tavsiyem, yani bu üreticilere tavsiyem, bunu tasarlayan, imal eden artık kim neyse, ne, neciyse, yani tavsiyem yıkamada bence böyle ekstra büyük bir hazne çıkartmaları gerekiyor. Çünkü hem köpürme çok fazla olmuyor, hem de hazne büyük bir yapıya sahip olduğu için suyu sürekli doldur boşalt olayı olmuyor. Aynı zamanda bakın, aynı zamanda şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi büyük evlerde hazne çok küçük olduğu için e, su çok fazla kirleniyor ve kirlendiği için makine artık yani yeteri kadar tozu tutamıyor yani çünkü su çok kirleniyor. Ve suyu iki sefer doldur boşalt yapmanız gerekiyor. Yani bunu yapmak zorunda değilsiniz ama şöyle, eğer ki makineyi uzun ömürlü bir şekilde kullanmak istiyorsanız bu makinenin kendi e, sağlığı açısından diyeyim size daha iyi. Bu haznede büyük olduğu için büyük alanlarda daha etkili, yani tozu tutma olayı daha iyi. Su çok daha geç kirlendiği için e, motor tozu atmıyor. Yani motor da bu sayede yıpranmamış oluyor. Bence ekstra İhlas firması bunun büyüğünü, yani yeni çıkan haznelerin büyüğünü üretmek zorunda diyorum ve kuruluma geçiyorum. Bakın şu yuvarlak alan şurada, yani ön kısmına kalacak şekilde oturtuyorum. Gördünüz mü? Sonra gövdemi hazneye oturtuyorum. Mandallarımı kapatıyorum. Ve buradaki boruyu gövdeme takıyorum. Ardından yine bir önceki videoda bunun takılma stilini anlatmıştım. Yine anlatıyorum. Tekrar şu, şu tek diş yukarıya gelecek şekilde bunu takıyorum. Ve şu sağ kısma bakın. Şöyle bir aparat var. Sağ kısmı şu iğne gibi olan kısım denk gelecek şekilde bunu sağ kısma takıyorum. Çıt sesini duydum. Bunu çıkartmak için de şuradaki kırmızı düğmeye basarak çıkartmam yeterli. Zaten kendisi atıyor. Tekrar takıyorum. Ve şunun ucunu tetiğin arkasındaki yere gördüğünüz gibi takıyorum.
Kablolu kirliliğini önlemek için de bunu yuvalarına takıyorum. Robotumuz kullanıma hazır. Şimdi yıkamayı aktifleştirebilmek için burada turuncu bir düğme var. sıfır bir anahtarı var. Burada da yeşil bir düğme var. Düğme var. Turuncu düğmeyi normalde süpürmede kullanıyoruz. Yeşil düğmeyi de yıkamada kullanıyoruz. Şimdi yıkamada kullanacağımız için burada sıfır bir konumunu bir konumuna getiriyoruz yeşil düğmeyi. Yine turuncuyu da bir konumuna getirip robotu çalıştıracağız. Ardından buradaki tuştan da su motorunu istediğimiz gibi açıp kapatabileceğiz. Robotumu çalıştırıyorum. Yeşil düğmeyi bir konumuna getirdim. Turuncu düğmeyi de bir konumuna getiriyorum ve robotumu çalıştırıyorum. Ardından bakın buradaki düğmeye basarak şuradaki ışığı yakıyorum ve su motorunu çalıştırıyorum. Suyumuz geldi bakın. Şöyle. Gördünüz mü? Lekeli bölgeyi ıslatıyorum. Suyu püskürtme işlemini tamamladım. Halınızdaki yoğun lekeleri ne yapmanız gerekiyor? Bakın böyle bir halı fırçanız varsa lekeli yerleri ıslattıktan sonra fırçalarsanız, ardından da makineyle çekerseniz daha etkili bir sonuç alırsınız. Şimdi makinemi sadece yıkama motorunu çalıştırıyorum, sadece makinemi çalıştırıyorum ve su çekme işlemini gerçekleştirebilirim. Bakın sadece şu yarı kısmını yaptım. Yıkanan yerle yıkanmayan yerdeki farkı görüyorsunuz. Yıkanan yer daha canlı, parlak bir görünüme sahip. Yıkanmayan yerde daha soluk bir görünüme sahip. Çok fazla uzatmadan size sadece nasıl yapmanız gerektiğini gösteriyorum. Örnek veriyorum, koltuk yıkayacaksınız, yatak yıkayacaksınız ya da arabalarınızın koltuğunu yıkayacaksınız. Bu başlığı takarak yıkama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben halıda göstereceğim bunu. Yani siz bunu koltuk yıkıyormuş gibi farz edin. Bunu halıda kullanmıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Yine bu tetiğin arkasındaki düğmeye basarak yıkamadaki serum borumu çıkartıyorum. Ve şu tetik düğmesine basarak demir borumu çıkartıyorum. Ardından koltuk yıkama yapacağım için koltuk yıkama başlığını tetiğe takıyorum.
Ardından buradaki serum boruyu tetiğime takıyorum. Artık koltuk yıkama işlemine geçebilirim. Yine dediğim gibi siz benim koltuk yıkadığımı düşünün. Bu başlığı halıda kullanmıyorsunuz. sıfır bir anahtarını yeşil düğmeyi bir konumuna getiriyorum. Buradan istediğim gibi suyu açıp kapatabiliyorum. Buradaki turuncu düğmeyi de bir konumuna getirip robotumu çalıştırıyorum. Şu anda yakından görürseniz bakın buradan istediğim gibi su motorunu çalıştırabiliyorum. Bakın. Su geliyor ve suyum geldi. Gördünüz mü? Kapatıyorum. Açıyorum. Bakın. Ve yıkayacağım alanı ısla-, ıslatıyorum. Yıkama işlemi de şu şekilde oluyor. Yıkayacağım alanı ıslatıyorum. Islattım. Koltuğumu ıslattım. Suyumu kapatıyorum. Ardından lekeli alanları fırçalıyorum ve su çekme işlemine geçiyorum. Şimdi yıkama işlemini bitirdiniz. Yapmanız gerekenleri söylüyorum size. Yıkama işlemini bitirdikten sonra buradaki boruyu çıkartıyorum. Tekrar su motorunu çalıştırarak hortumun içindeki bütün suyu atmasını sağlıyorum. Robotumu çalıştırıyorum. Hortumun içindeki sular bitene kadar robotumu çalıştırıyorum. Bakın şu anda sular bitmek üzere. Bu suları bitirene kadar çalıştırıyorum. Bitirdim. Suyumu çekiyorum. Yani siz bunu lavabo, lavaboya yaparsanız daha iyi olur. En azından yıkadığınız alanı tekrardan ıslatmış olmazsınız. Son olarak size şu özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Bakın şu aparat camlarınızı, fayanslarınızı, seramiklerinizi, duvarlarınızı yıkamaya yarayan bir aparat. Bunu başlığıma takıyorum. Çıt sesini duyduktan sonra artık seramiklerimi yıkayabilirim. Hemen bakın ıslatıyorum seramiğimi.
Yine bu özellik sayesinde dediğim gibi farklı alanları yıkayabilirsiniz. Muhteşem tasarlanmış, düşünülmüş bir aparat. Hatta balkonlarınızdaki o sürgülü siyah katlanır camlar var. Bunu o başlıkla yıkayabilirsiniz. Ee, o halde makinenin temizliğine geçelim. Makinenin temizliğine geçtiğimizde şuradaki aparatı çıkartıyorum. Şuradaki kırmızı düğmeye basarak serum borumu çıkartıyorum. Hortumumu çıkartıyorum. Ve gövdeyi hazneden ayırıyorum. Bunu artık dökebilirim. Hazneyi yine yıkama işimi bittikten sonra güzel bir şekilde içini yıkıyorum, duruluyorum. Siz bunu yaptığımı farz edin. Ben hızlı bir şekilde sizi sıkmadan anlattığım için yapıyorum bunu ve hazneye oturtturabilirim. Yine bahsettiğim gibi bu robotu uzun ömürlü kullanabilmek istiyorsanız bu hazneyi her süpürmeden, her yıkamadan sonra kuru kaldırmanız gerekiyor. Bu altındaki haznenin içindeki suyu boşaltıyorsunuz. Bu kirli su haznesini kuruluyorsunuz. Motorun separatörünü, şuralarını temiz bir bez yardımıyla siliyorsunuz, kuruluyorsunuz ve robotunuzu kaldırıyorsunuz. Bu şekilde robotunuzu özenle kullanırsanız sıkıntısız şekilde on beş yirmi sene ve bu ürün yaklaşık yirmi beş otuz senelik hala kullanan müşteriler var. Bu da ne oluyor? Onların özenli bir şekilde kullandığını gösteriyor. Evet. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur ve videomu beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar sıkılmadan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hype puanıyla beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.